Merhabalar, sayfama hoş geldiniz. Bugün size C vitamininden bahsetmek istiyorum biraz. C vitamini hepimizin bildiği üzere vücudumuzun olmazsa olmaz vitaminlerindendir. Faydaları gerçekten saymakla bitmez. Yalnız C vitamini de bazı hastaların dikkatli kullanması gerekiyor. Özellikle diyabet hastalarının çok dikkatli kullanması gerekiyor. Çünkü kan şekerini artırdığı bilimsel olarak kanıtlanmıştır. O yüzden diyabet hastalarının doktor kontrolünde C vitamini kullanmaları gerekiyor. C vitaminini biz doğal yollardan almak taraftarıyız. Ek vitamin olarak, kapsül olarak almaktan çok tavsiye etmiyoruz almayı. Çünkü onların birçoğu dolaşım sistemiyle dışarı atılmaktadır. Ama esas faydalı C vitamini tabii ki gıdalardan aldığımız C vitaminleridir. Bunlar hangi gıdalarda vardır? Koyu yapraklı sebzelerde, yeşil sebzelerde, bildiğiniz üzere narenciye, turunçgillerde, kırmızı yeşil biberde bol miktarda C vitamini bulunur ve bunları günlük belirtilen miktarlarda yediğimiz sürece vücudumuzun ihtiyacı olan C vitaminini almış oluruz. C vitamini vücudumuz üretmiyor maalesef. Dışarıdan almamız gerekiyor. Ama kesinlikle ilk tercihimiz gıdalardan almak olmalı. Çok ciddi derecede eksiğimiz varsa vücudumuzda ve gıdalarla da takviye edemiyorsak bunları hap olarak, kapsül olarak alabiliriz. Bu yüzden buna dikkat edelim lütfen. C vitamininin vücudumuza faydası saymakla bitmez. Birinci sırada tabii ki bağışıklığımızı güçlendirmesi yatıyor. Aynı zamanda da en etkili özelliğinden biri de vücudumuzun temel taşı olan demir vitaminini, demiri emilimini artırdığı için C vitamini çok önemli. Yani C vitaminini az aldığımız zaman vücudumuza giren demirin de bir o kadar faydası az olacaktır. O yüzden doğru orantıda ikisini de birlikte almamızda çok fayda vardır. Cildimizi güzelleştirir, saçlarımızı, tırnaklarımızı güzelleştirir, kan akışımızı düzenler. C vitamininin organlarımız için de çok faydası vardır. Özellikle gözler için çok faydalıdır. İleriki yaşlarda katarakt olma ihtimalini azaltır. İnme ve felç olma riskini azaltır. O yüzden ne yapıyoruz? C vitaminini mümkün olduğunca gıdalardan almaya çalışıyoruz. Günlük miktarda gıdalarımızdan almaya çalışıyoruz. Eğer çok düşükse bir doktorumuza başvurup takviye gıda olarak, hap olarak alabiliriz. Lütfen sağlıklı kalın ve Fitvizite'de kalın.